Efendim sıcaklar aniden bastırdı. Yükselen sıcaklıklar orman yangınlarının da artmasına neden oldu. Öz Orman İş Sendikası Denizli Bölge Başkanı Halil Turan, vatandaşları daha dikkatli olmaları konusunda uyardı. Başkan Turan, ormanlar bizim yaşam kaynağımız, canımız yanmasın dedi.
Uyarılar yapılıyor, önlemler alınıyor. Ancak ne yazık ki orman yangınlarının önüne geçilemiyor. Havalar ısındı, orman yangınları arttı. Kimi zaman bir izmarit, kimi zaman da piknikten sonra söndürülmeyen ateş koca bir ormanı yok edebiliyor. İşte bu durumun önüne geçilmesi için sürekli uyarılar yapılıyor. Hak İş İl Başkanı ve Öz Orman İş Sendikası Denizli Bölge Başkanı Halil Turan yazılı bir açıklama yaptı. Vatandaşları orman yangınları konusunda daha dikkatli ve tedbirli olmaya davet etti. Başkan Turan, mevsim normallerinin üzerinde sıcakların olduğu günleri yaşıyoruz. Böyle günlerde özellikle orman yangınlarına karşı daha dikkatli ve teyakkuzlu olmamız gerekiyor. Bu bağlamda yangın gözetleme kulelerinde ve yangın ekiplerinde 24 saat esasına göre nöbet tutan üyelerimizi ziyaret ederek onları bu hususla ilgili daha dikkatli olmaları konusunda bilgilendiriyoruz. Çünkü ormanlar ülkemizin akciğerleri. Onları kaybettiğimizde ülkemiz nefes alamaz, bizler nefes alamayız dedi. Denizli'nin ormanlık alan bakımından son derece zengin bir coğrafyaya sahip olduğunu belirten Başkan Turan, yangınla mücadele ekip sayısının biraz daha artırılması gerektiği kaçınılmaz bir gerçektir dedi.